Bir dizi izlemiştim televizyonda. Bir uçak ıssız bir adaya düşüyor. Önce kimse bulunamıyordu. Sonra herkes kurtuluyordu. Bilim kurgu o. Masal gibi bir şey mi? Boş konuşuyorsunuz. Ali abiyle ne alakası var bunlar? Belki bir ilgisi vardır bu Fetta. Masal deyip geçme. Bakarsın yine olur. Bir masal gerçek olur babam kurtulur. Beni görür el sanlar. Ben onunla koşarım. Üzerine atlarım. Beni tutar. Tutmasıyla havaya fırlatır. Neden olmasın efendim? Küçükken masallara inanmaz mıydık hep? Küçükken ben de böyle düşünüyorum. Babam bir masal kahramanıydı benim babalar ölmezdi. Sonra evde annemle beraber oturuyoruz bir haber geldi. Babamın araba çarpmış. Babam ölmüş. Ha da işte bütün masallar bitti benim için yani. Kusura bakmaktasın. Seni sormaya mecralemiz kalmadı. Estağfurullah. Kimin mecali kaldı ki? İnşallah canım inşallah. Pilot bulmuşlar Sırali'de. Ne diyeyim? Dua et. Dua et. Tamam. Aha. Buyur Bülent kardeşim. Sen nasılsın? Ola Ben hiçbir şey yapamayayım. nasıl kahyalık ki yani? Hayat bu. Güya ben en yakın arkadaşıyım. Ne işe yarıyor? Şeytan değil, dal suya. Yüz yüze bildiğin kadar nefesin yettiğince. Seni iyi babay, hepimizi babası kemin mi ama? Anam ada kadar da Ali abi için. Nasıl yani? Koçum kesin Ali abi için. Yok, öyle düşündüler ama hesap yaptılar. Koç ya parası tuttu, anam da orçadı. Çocuklar, Bakın size kurabiye yaptım. Fırından yeni çıktı. Anne, Neriman teyze Afiyet olsun. Zahmet ettin abla. Baba... ...nabzın çok yüksek. Acaba diyorum eve git... Sakın bir yere eve git deme. Ali'yi görmeden hiçbir yere gitmeye. Ama babam, yapma kurban olayım, dinlenmen lazım. Ali yanımda olmadan o eve girmeyeceğim. Kesin olarak girmeyeceğim. Tamam. Tamam, sakin ol. Tamam, sakin ol. <laughs> bir su getirir misiniz? Tamam, sakin ol. <laughs> i̇yi misin? İyi anne, iyi. <laughs> Babamın dil altını versin, dil altını. <laughs> ne oldu ağam? <han? gülüyor> İçme. Önce Ali gelecek karşımda duracak anca öyle. Zaten ben niye bu kadar zaman yaşadım? Oğlumu toprağa vermek için mi yaşadım Esma? Baba yapma, bir, bir su verin, bir su su. Bu <laughs> Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, sakin. Herkes 45-13. bölge birimleri. Alkan 8'e bir cevap. Sarıyer Emniyet'ten acil kontrol. Dışarıda yolu. bir hareket var galiba. Ah, de inşallah. Ama birini buldular galiba. Ne oluyor? Ha? Bakın, boş yere umut vermek istemem ama... Aman çatlatma, ne diyeceksin de? Bir şahıs bulundu. Eşkali Ali Bey'in eşkaline uyuyor. <laughs> Deniz kenarında bulmuşlar. Tamam, ne olacak şimdi? Ne, ne yapacağız? Şu anda yakındaki sağlık ocağında. Hadi. Allah! <laughs> Peki Ali değilse kimi buldular? Bağırıp durma biz de bilmiyoruz. Ya öğreneceğiz birazdan sabret. Kolay sanki. Beş. Kaza'da kaybolan pilot Murat Zorlu yoğun aramalar sonucu sağ olarak kurtarılırken Ali Acar'ın durumu belirsizliğini koruyor. Durun bir dakika. Çok kalabalız. Hepimiz girersek hasta için iyi olmaz. Keke günden komuta. Ben de geliyem. Doktor yok mu? Kimse yok mu burada? Bakar mısın? Doktor yok mu burada? Yok mu? Doktor yok. Doktor? Nerede doktor? Kim yolunda traktör dedi. Şerallar var oraya gitti. Siz ne istemiştiniz? Denizden çıkarılan bir hasta getirilmiş buraya. Siz onun için geldiniz. Söylesene kardeşim nerede? Nasıl oluyorsunuz? Ya sana ne nerede? Nereye aldınız şahsı? Hanım. Teşhis için bu şart biliyorsunuz. Ama isterseniz dışarıdan biri başka bir tanıyan... Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş, bir gün gelmiş senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin sevgisi.